Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. iki sekiz Eylül haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, sizin döneminiz Güneş burcunuzda ilerliyor. Bu hafta doğan tüm Başak burçlarının da doğum gününü kutluyorum. Sağlıklı, mutlu, başarılı, güzel bir yıl dilerim size. Ve burcunuzda bir yeni ay doğacak üç Eylül'de günün hemen erken saatlerinde on bir derece Başak Burcu yeni ayı hayatınızda tabii ki yeni başlangıçları, yeni oluşumları destekleyebilir ve önümüzdeki iki haftalık sürecinde konularını bunlar belirleyebilir. Ve özellikle üç Eylül ve yakınlarında doğan, yani bu hafta doğan Başak Burçlarımız için tabii ki çok daha etkili bir yeni ay. Yeni ay ile ilgili detaylı bir video hazırladım. Demet Baltacı YouTube kanalında izleyebilirsiniz. Bu yeni ay özellikle hayatta durduğunuz yer, gelecekle ilgili hedefleriniz, iş, kariyer, meslek konuları ve en önemlisi belki ilişkilerle ilgili sorumluluklarınız ve ilişkilerle ilgili gözden geçirmelerinizi test edebilir. Yani önemli bir yeni ay, etkili bir yeni ay olduğunu söyleyebilirim. Ve yönetici gezegeniniz Merkür'ün retrosu bitti. Aslan Burcu'nda ileri harekette ve kısa bir süre sonra da burcunuza tekrar dönecek. Yani bu da aslında Ağustos ayında yavaşlamış olan, gecikmiş olan ya da hep böyle bir engelle karşılaştığınız konuları bu haftadan itibaren daha rahat ele alabileceğinizi, toparlayabileceğinizi, belki hızlı çözümler bulabileceğinizi gösteriyor. Kendinizi de enerji anlamında, özellikle iletişim anlamında önümüzdeki haftadan itibaren daha güçlü bir şekilde ifade edebilirsiniz sevgili Başaklar. Venüs'ün Terazi burcundaki pozisyonu zaman zaman size az da olsa, bazılarınız için çok da iyi olabilir tabii, parasal destekler vermeye başladı. Bu etki de devam ediyor, unutmayın. Ve Mars Yengeç burcuna geçecek. Şimdi Mars'ın Yengeç burcundaki transiti uzun süreli olacak. Normalde iki ay kalır Mars Yengeç burcunda. Ancak bu yıl Mars retrosu yaşayacağız. Kış aylarında Aralık, Ocak, Şubat'ta Mars Aslan burcunda retroya geçip tekrar Yengeç burcuna döneceği için uzun süre altı ay kadar, on sekiz Nisan'a kadar Yengeç burcundaki yolculuğu aslında devam edecek. Mars nerede? Enerji orada. on birinci evinizde bir Mars var. Size çok sert bir açıda değil ama sosyal alanlarda, toplumsal alanlarda daha fazla mücadele ettiğinizde görünür hale gelebileceğinizi işaret ediyor. Yani bu dönemde kariyerle ilgili çabalarınız, projeler üzerine çalışmalarınız artabilir. Özellikle ekip çalışmalarında, grup ilişkilerinde ve arkadaşlıklarla ilgili konularda daha fazla inisiyatif alabilir, daha fazla hareket halinde olabilirsiniz sevgili Başaklar. Hepinize sağlıklı ve güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.